Arkadaşlar bugün Süper oynayacağız ama böyle hiç arkadaşlarla konuşacağım yani. Hep Beyan'ı sesleneceğim yani. Hani oyundaki ayımızın adı Beyan biliyoruz. Ben geliyorum arkadaşlar. Ha, kapanmadı. Şşş. Allah ekber, o nasıl bir be? Bismillah. Ama beleş akçe. Lan. Bir dakika. Oğlum o mankeni buraya niye koymuşlar? Dur, dur, dur. Mesela ay vardı ya. Ne oldu onlara ya? Geç şuradan. Hızlı olmalıyım, hızlı hızlı ama ben var. Allah. Hayda. Ben bunu aldım şimdi ne yapacağım? Ya götüreyim lan. Ya hak. Yakın şöyle. Ya oğlum ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Vay ne lan? Bak. Bak. Sen misin? Merhaba, benim adım Rika. Beyan ne yapacağım? Sen dünya kurtarmak için tek ayışın. Sadece senle ben var. Birlik olup onları yenebiliriz. Bir dakika, buralara geçmem lazım. Süper Bear Adventure. Oğlum sırt çantalı yaptım arkadaş çıkarda neyse. Oğlum Captilos. Captilos. Ne? Onlar yoklar. Kaçtılar. Abi her tarafı da bunlar basmış. Lan futbol sahası. İnşallah orada bir şey yoktur. Aa. İlla beni oraya götüreceksin. Bunu daha önce yaptım. Güneş de sıcaktı. Allah. Turtle Town sonralardan önce çok güzel bir yerdi. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalara mor bal bulaşmış, onlara dikkat edin. Bu köyün yakında peri şeyler görülüyor. Kontrol etmeliyiz. Anladım, anladım. Hey ayı, ayı kardeş. Ne diyorsun? Benim şeymişim bu. Evet benim. Lan ne oldu lan? Babam şu kayıp balığı ediyor. O günden beri çok tehlikeli bir yoldu. Onu kurtarmalısın. Tamam kurtarırız. Şşt, Berat hoş geldin. Oğlum hoş bulduk, hoş bulduk. Yalan bana söyleyin ne oluyor burada? Köyün kısmı mor balla dolu. Kaplumbağaların buraya gelmemesi önlemek için merdivenleri indirdik. Neyse ki bu bölümde o baldan yok.
Ayılar mor balı yapmaya başlamadan önce yerler sevinç doluydu. Ha, biliyorum kardeş. Ha? Oo ben hoş geldin biliyor musun? Bilgin ayılar onu kaçırmadan önce gölün bir de su altı mağarası olduğu hakkında öyküler anlatıldı. Bir dakika, orada bir mağara var. Ama bir dakika, mağara bu olamaz. Bu mağara değil çünkü. Heh. Allah. Anahtar. Beyim beni kurtar beyim. Tommy ne yapıyorsun oğlum sen? Ben Kaplumbağa köyüne gitmeliyim. La, arkadaşlar bir dakika, reklam çıktı. Oğlum gel gel çıkıyor. Ta, ben az önce ne yaşadım ya? Hadi çabuk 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 çabuk. Bir dakika ya. Suyun her tarafını iyice ayarlayalım. İlk önce şu köşeden aramaya başlayacağım. Ha? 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 Burada. Burada. Tövbe tövbe. Oğlum ayılar da tam beşlik çıktı bu arada. Ayı diyemiyorum. Ayı oluyor hep. Ondan dolayı böyle diyorum, neyse. Ulan karsakal. Ulan dayı. Dayı. Ben oğlum kurtar beni be. Dayı. Dayı. Dayınım oğlum ben senin benim dediğimi yapacağım. Dayı. Oğlum dayım. Dayı. Oğlum dayıma az önce karsakal dedim lan yanlışlıkla. Hop. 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 Gizli çıkartmayı buldum ben. Hayda, gizli çıkartma da sana da başlatma çıkar. Bir dakika, tabela var burada. Ne yazıyor? Ne diyor? Bu kol yolu kapatmayı sağlar. Şuradan gidelim. Aha. Aha. Lan lan. Lan git. Lan Mahmut abi. Yapayım şimdi ben Mahmut abi ya. Niye yedin ki o mor balı? Oğlum ne var sanki bizde işlemiyorsa? Bizi sal gitsin. Niye bizi hapsedip onları da çok kötü insanlara çeviriyorsunuz? Ha? Lan git. Ne be? Lan ayı. Oo. Ah, ne vuruyorsun lan? Gel lan.
Wow. Beyler, bu bulmacayı çözmem lazım. Bence çözmeme çok da bir gerek yok. Nasıl yani? Bir dakika. Bir dakika canım benim. Olmadı. Bir dakika canım benim. Canım. Bir dakika. Bekle. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Birazcık. Yapacağım, yapacağım. Hop. Hadi. Git. Ah. Olmadı. Yani mecbur bunu çözeceğim. Bu bulmacayı önceden çözmüştüm. Hem çok eğlenceli ama çok da zeka gerektiren bir şeydi. Hop. Hadi çık bakalım. Şu ana kadar buradaki 3 ayı da kurtardım. Sana bir yol tarif etmeliyim. Ne oldu Allah Allah? İlk önce ayı kurtarmalıyız işte. Allah, hiçbirisiyle uğraşamayacağım. Bas. Lan diken. O neydi? Ölümden döndüm lan. Abi niye etrafta o kadar bıçak var? Şika. Beyin. Burada bak bunlar var. Bunlar zıplıyor. Çok güçlüler. Bu mu güçlü Şika? Enayi. Hop hop çat. Allah. Selamünaleyküm. Beyciğim kurtar beni. Beni nasıl buldun? Zaten burada bir şey olduğunu biliyordum. Zaten aklıma ilk burası geldi oğlum. Hadi hadi bay bay. Ya gene mi sen lan? Sen ne yapıyorsun? Yüzü değişti senin. Şu ağacı. Beyin tahterevalliyi oradaki iple tutabildiği şey. Oğlum o kadar uğraşmaya ne gerek? Bu seviye olacak. Hadi hadi bakalım. Şöyle çok yüksek bu atla. İt tık tık bıdık gıdık gıdık. Ulan Bob ne yapıyor da? Beyin. Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Git lan buradan. Bak gene reklam çıktı. Bıktım ya. Ha JPG. Oğlum onun konseyi var, onu çabuk bulmam lazım. Hı? Orada. Bir dakika. Şurada oraya çıkan bir yol var. Allah.
Bir dakika ya. İlk önce buraya bakacağım. O ne? Lan bu ne? Lan ne çıktı? Bir dakika, bu neymiş? <laughs> Gülmeye başlamış. Arkadaşlar onu ciddi ciddi bilmiyordum. Allah çıktı. Koş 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 koş. Ah, hiç şov yapacak durumda değilim. Ama Madeline'yi kurtarmalıyım. Hop. Bıcık ama. Allah. Şöyle. Şika. Ne yapacağız? GSPG. Yürü git lan konserine. Artık dediğimi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimle konuştuk, devam ediyoruz. Hikayemde tabii ki. Bir dakika ya. Fatih Town. Ne oldu oğlum sana? Beyim duygusal konuşma yapacağım dediğin yere git. Aman tamam be sen de ne mızmızlandın arkadaş. Kalk gidiyoruz. Zaten benden hızlısın herhalde ya. Tatil torunlara, Kay Vadisi'nde de, Betomet çölünde de, Koca evde de, Kovandaki ayı yiyorlar da ayı yiyorlar. Hiçbiri benden hızlı değil oğlum. Al. Bu Tesla'yla neye gitmeliyiz? Hey, baştan desene. Canımı burada bir yenileyim de sağlığımızdan. Gidelim bismillah. Ah dur bak. Allah'tan gitmedim o. Ne lan? Ha, anladık anladık, hadi bay. Allahu Ekber. Beyim beni kurtarmaya geldim. Dikkatli ol, kaplumbağa golemi çok tehlikeli. Saldırılarından kaçının. Ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşla dikkat et. Sana inanamıyorum ben. Dikkat, sana saldırıyor. Bu kaplumbağa golemi çok güçlü bir şeye benziyor beyim. Dikkatli olalım. Saldırma sakın. Saldırmam ilk günden at. Geberdi. Allahu Ekber. Hop. Bir can albadından darbe atar. Sabah geliyor. Gel lan ben seninle yaklaşıyorum. Aa.
Havadan headshot ben. Say şunu say say say. Başardın, arka anahtarı beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Bu arada bugün saatlere kaybımı burada gördüm. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun. Kardeşim beni artık merak ediyorum. Onu bir süredir görmüyorum. Belki de kış uykusunu yapmıştır. Onu Kar Vadisi'nden aldıktan sonraki varış noktası orası. Beyler, Kar Vadisi şimdi çok güçlü kişiler var. Ne yapacaksın? Tabii ki de spor yapacağım. Birkaç şey deneyeceğim artık. Tamam beyler ama dikkatli ol. Bir saat sonra. Ah, ah, ah. Ma, ulan beşinci kere kırdı ulan, seni alt üst yapacağım. Neyse yeter yeter lan. Hiç bunu kıyacağım. Kar Vadisi mağarası şurada değilmiş ka. Evet orada. Bismillah. Bismillah diyelim bakalım uç. Bunu yapmaya alışığım. Güneşe çarpmam inşallah. Ah, ayılar Kar Vadisi'ne de sergiymiş. Ayı yiyorlar. Bu arada Yaşayan Bay Penguen'le yenge ekleyeyim. Henüz eğilememiş çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla kalın. Karnında canavarlar var. Bunlara dikkat edin. Rahatsız etmemek için düzlüklerde kalın. Gece vakti çığlıkların buradan geldiği söylenir. Bir de son bir şey diyeceğim. Geyikler o kadar güçlü ki bazı kişiler onları öldürmeye çalışırken hayatlarını kaybetti. Ne? Bir dakika. Şurası mı? Yoksa dediğin yer burası mı? Vladimir! Değil! Lan ne yapıyorsun lan? Değil ne yapıyorsun burada? Hadi o ben senden 5 yaş büyük. Allah! Ah Vladimir ah. Ne vardı sanki bu durumlara düşecek. Allah kurtarım. İstersen yenge kralını alt edelim. Yenge mi? Nerede? Burada. He, kolay bir şey benziyor. Yalnız bir dakika, benim ilk önce birazcık bu buralara alışmam lazım. Yani uzun zamandır gelmedim ya. Uzun zamandır uyuyorum. Kış uykusuna falan yatmadım. He. Sen bana vuruyorsun değil mi zaten? Yapma Allah. Lan niye? İki vuruşuma gitti. Aa, set vuruyor. Gel gel. Çok güçlü ya. Ama burada bir mağara var. Neyse buraya sonra gireceğim.
Allah. Aa, burada bir yere çıkıyor. Lan yoksa burası NG2 mi çıkıyor? Allah. Ne? A, o. Anahtar burada değil ama başka bir yerde olmalı. Muhtemelen yukarıda. Allah. Seni yapacağım ben ya şika. Oğlum siz ne sadece sırt çantası gibi davranıyorsunuz? Ve çünkü bizim görevimiz sırtla taşınmak. Evet, bunu tabii ki ilk biz bulduk. Ayılar. Çık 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 çık. Tırman tırman tırman. Hop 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 hop. Bu buradan. Lan. Ah, son anda. Anahtarı aldım. Bir duvar sürtünüyor ikimiz ya. Lan. Lan bu Amerikanlı çocuk değil mi? Ne yapıyor lan burada? Sıkıyor. Oğlum adama... Bir dakika lan. Oğlum adam buraya geldi. Burada da ayılar tarafından yakalandı ya. Neyse ya bir can bir şuradan bir yerde sargı bezi bulayım da. Oradan bir sargı bezi alayım ya. Lan ay. Ne oldu lan? Ne oldu evlat? Bir şey yok. Aa, anladım. Karşılaşırsanız onu hak etmek için yüksek bir yer bulun ve kafasına doğru atlayın. Tamam, deneyeceğim. Ama yavaş yavaş ben aşağı doğru zam modundan bir şey yaptım. Bir de yukarıda kendi askerliği var. Ona dikkat et. Tamam edeceğim. Sıkıntı etme. Kardeşim şeylerin bebeğim, görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Mikail abi. Allah uy sonunda. Bir dakika, oraya gitmeme gerek yok. Hayır. Arkadaşlar bu arada internet çekmeden hikaye birazcık kötü olabilir. Ben hikaye devam ediyorum. Ben bir video bakmam lazım. Askerler beni koruyun. Merhaba. Allahu Ekber. Sen de bir git be. Önüme gel.
Kişi birden giymeyin bir adama lan. Ayıp oluyor. Kaç kaç kaç. Hey yet. Buraya gideceğim. Bismillah. Abi arkadaşlar oyunu oynayamıyorum birazcık, özür dilerim internet. Hop. Lan. Eşek sıpası gel lan. Bu kasları boyun yapmadık kanka. Tek bir ok. Sen de gel. Eksik olma. Vurulmuyor Allah. Oh. Arkadaşlar bu arada internet çekmediğinden böyle değil. Normalde daha iyi oynayıp. Şuradan çıkabilirsem. Bir dakika ya. Canım birken hiç kalmak istemiyorum. Sargı bezi lazım ya. Bir sürü bana. İki tane sargı bezi oldu. Lan. Aa. Beni kurtar beyin. Flag. Flag senin burada ne işin var? Teşekkür ederim. İyi de kaçırdılar. Aa, az süt olur. Öncelikle en büyük kaçmanın yolunu biliyorum. Hadi bay bay. Allah. Ne oluyor lan? Zincirle gitti. Lan oğlum tatil otoğunda da böyle bir şey yazıyordu. Ya bundan sesiymiş. Al lan bunu. Beyin, bekle bir dakika. Başa bakma, önce bir şuraya bak. Ne oldu? Aa, ma. Oğlum ay ya hikaye yapmam ben daha. Akala hikayem bozuldu. Olamaz. Koca ayak bu. Oh.
Ne kadar küçülüyor bir şey ya bu. Ya lan yeter. Bir saygı bezi ile üstümü sayıyorum. Başka bir saygı bezi gerekiyor ya. Lan. Belanı koca ayak değil ha. Oğlum önceden buranın koruyucusuydun ulan, koruyucusu. Şimdi buranın hakimiyetini almaya çalışan kötü adamsın lan sen. Oğlum seni ayı köyünde gezdiriyordum lan. Ne vardı sanki o mor bal içmeseydin. Yok ama içeceksin yani. Yoksa olmaz değil mi? Şu canı alayım. Say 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 say. Şimdi de darbe. Ay yeter be. Ne çıktı arkadaş bu? Hayır. Beyim. Bir dakika arkadaşlar, ben bir reklam izleyip geliyorum. Kendim bir parça. Sen beni yenemezsin. Yeter. Bak biri uyuyor ya. Sana bon vallahi. Orada bir şey vardı, gördün mü beyim? Gördüm, ne oldu ya? Bana benziyordu bir de. Neyse bari kurtaralım, bir Beethoven çölüne gidelim. Tamam. <laughs> Abi hiç buraya kalmazsın salak koca ayak. Bir ayı unutuyorsun ama beyim. Neyse. Sen buradan bir git, ben söyleyeceğim. Allah. Bak. Ben Hüseyin Çakar. Abu Bakar İkayda Ağlar. Uy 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 uy. Allah. Ya. Al. Lan yanlışlıkla çıkartma buldum. Var mı böyle bir şey? Aa.
Bunun cezini sürüm. Oradaki mangalları koymak çok tehlikeli olurdu. Aa, seni evi bozmayın lan benim. Çekil yolumdan. Beni nereye götürmeye çalışıyordun sen çık ya? Yanlış yola girdin sen ya. Allah da senin belanı versin. Ya bak git ya. Ya yolu pek hatırlamıyorum. Allah da senin belanı veriyor Şika. Hı? Şimdi beni buraya kadar boşuna getirdiğine inanamıyorum Şika. Oğlum gidin lan başımdan. Ne şık bir şey çıktınız. Baş belalar değil mi Şika? Evet değil. Sen sus artık. Sen sus. Hala senin tepemde. Sana bir şey desem bile cevap verme bana. Lafımı bozuyorsun. Beni 5 saat yola boşuna çıkarttı ya. Beyun. Vladimir abim kurtuldu ama ben kurtulamadım. Adı neydi lan senin? Uçan kuş hamlesi. What? Artık geri dönme zamanı. Bismillah. Allah. Artık beton çöllüğe açık. Koca ev. Profesör bir koca evine davet ediyor. Koca ev dediğin cidden de koca iki katlı bir evi var adamın. Yok beton çölleğine gitmem lazım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ama böyle hikaye yapıyoruz böyle. Yani böyle hiç arkadaşlar diye konuşmayacağım. Artık videolarda öyle konuşmayacağım. Şimdilik bu ilk videoluk böyle yaptım. Hepinize bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayın, güle güle.